Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ederken Sergen Yalçın'ın isteği doğrultusunda çifte kupalı şampiyonlukta büyük pay sahibi olan Ghezzal'ı takımda tutmak için tüm şartları zorlayacak olan Beşiktaş yönetimi Cezayirli oyuncunun menajeriyle bir görüşme yaptı. Yapılan görüşmede yıllık 2.250.000 euro ücret ve 3 senelik kontrat teklif edilirken toplantıdan olumlu ya da olumsuz sonuç çıkmadı. İki tarafın tekrar bir araya geleceği ifade edildi. Başkan Çebi ise Ghezzal için menajeriyle görüşmelerimiz devam ediyor. Kendisiyle ilgili görüşlerimiz olumlu ama henüz kulübüyle olan son durumu çözemedik. Görüşmelerimiz devam edecek dedi. Diğer yandan siyah beyazlar daha önce Galatasaray'da forma giyen Bruma'yı kadrosuna katmak istiyor. Alınan habere göre Şampiyonlar Ligi için kadrosunu güçlendirmeyi hedefleyen Beşiktaş, Hollanda ekibi PSV Eindhoven'un her iki kanatta görev yapabilen 26 yaşındaki Portekizli futbolcusu için devreye girdi. Beşiktaş oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor ancak PSV Eindhoven bonservisiyle vermeyi planlıyor ve kapıyı 5 milyon eurodan açtı. Bruma geride bıraktığımız sezonu Yunan ekibi Olympiakos'ta kiralık geçirmişti. 2013'te Galatasaray'a 13 milyon euroya transfer olan Bruma, 2015'te Sociedad'a 1.9 milyon euroya kiralanması sonrasında 2017'de Leipzig'e 15 milyon euroya gitmişti. 2019'da ise PSV yıldız oyuncu için 12 milyon euro bedel ödedi. Yıldız kanat oyuncusu için şu ana kadar 41.9 milyon euro bonservis bedeli ödendi. Öte yandan bir iddia da Belçika'dan geldi. Beşiktaş, Michel Krmencik'in transferi için kulübü Kulüp Brugge ile görüşmelere başladı. Hücum hattına takviye yapmak isteyen Beşiktaş'ın Belçika kulübüyle yaptığı ilk teklifin olumlu olduğu iddia ediliyor. Belçika basında Beşiktaş'ın Krmencik'in kulübü Kulüp Brugge ile anlaşma sağladığını vurguladı. 27 yaşındaki oyuncunun henüz karar vermediği ve Türkiye'ye gelmeyi kabul etmesi durumunda Beşiktaş'ta transferinin gerçekleşeceği iddia edilmekte. Öte yandan Beşiktaş savunma hattına takviye adına gündemine aldığı Arsenal'ın İspanyol stoperi Pablo Mari'nin transferini bitirmek istiyor. İspanyol basından As'ın haberine göre Beşiktaş Arsenal forması giyen İspanyol stoper için devreye girmiş durumda. Beşiktaş'ın Pablo Mari için Arsenal'a bir yıllık kiralama teklifinde bulunduğu iddia edildi. Beşiktaş'ın kiralamak istediği Mari'nin Arsenal'daki dakikalardan memnun olmadığı ifade edilmekte. Bu doğrultuda Beşiktaş ile Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etme fikrine sıcak baktığı iddia ediliyor. Kariyerinde daha önce Mallorca B, Gimnastic, Manchester City, Girona, NAC Breda, Deportivo, Flamengo gibi takımlarının formalarını giyen 27 yaşındaki İspanyol savunmacı 2019-2020 sezonunun ikinci yarısı adına Arsenal'a kiralanmış, sezonun sonunda da bonservisiyle İngiliz devinin kadrosuna katılmıştı. Öte yandan siyah beyazlar Alex Teixeira'dan vazgeçmiyor. Uzak Doğu ekiplerinden Jiangsu ile sözleşmesinin sona ermesinin ardından Kara Kartal'ın radarına giren Teixeira ile temaslar son hızıyla devam ediyor.
Beşiktaş yönetiminin kadrosuna katmak için yoğun mesai harcadığı Brezilyalı 10 numaranın imza parası konusundaki ısrarcı tutumu kırılmaya çalışılıyor. 31 yaşındaki Sambacı'ya bonuslarla beraber 2 yıl için 2,5 milyon euro teklif eden ve bu konuda anlaşma sağlayan yönetim oyuncunun 2 milyon euroluk imza parası talebini ara formüllerle çözüp sonrasında Teixeira'ya siyah beyaz formayı giydirmeyi planlıyor. Teixeira ile birlikte Brezilya'da tatil yapan Josef de Souza İstanbul'a dönmesinin ve 8 günlük zorunlu karantinaya girmesinin ardından siyah beyaz yönetimle Teixeira konusunda konuşmuştu. Brezilya'daki tatili boyunca Alex'le uzun zaman geçirdiğini söyleyen Josef, ona saatlerce Beşiktaş'ı anlattım, buraya gelmeyi çok istiyor, ailesi de şimdiden İstanbul'a gelmeye hazır ifadelerini kullandı. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ın transfer gündemini değerlendirdik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür